Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nermingurumii. Bugün size tunus işinde işkembe modelini anlatmaya çalışacağım. Çalışacağım diyorum çünkü ben bundan hiç yapmadım. Ben şöyle küçük bir örnek çıkarttım yine. Şimdi bunu size tekrar yaparak göstermeye çalışacağım. Şöyle altı da tunus işi zaten. Şimdi arkadaşlar model olarak şimdi on yedi tane, on dokuz tane ile başlayalım. Sayı tek olması gerekiyor. Ben hemen şuradan bir zincirle şu elimde diğer başladığım düz tunus işin üzerinden göstermek istiyorum. Şuraya bir zincir çekeyim. Şimdi tüm ilmekleri bir sıra şöyle örmüş olduk. Örneğe direkt geçelim. Bunun püf noktaları kenarlarındaymış arkadaşlar. Şimdi yaparak görelim. Yapabilecek miyiz? Deneyelim. Tunus iş çok yaptığım bir şey değil. İşkembe hiç yapmadım. Diğerlerinden yaptım ama. Şimdi en baştakini örmüyoruz. Şimdi şunu örmedik diyelim. Şimdi iki ilmeği beraber örüyorum. Şimdi ipi normal şöyle artırmayı, artırma yapmıyoruz. Önden alıyorum. Artırdım. Yine önden alıp örüyorum. Doluyorum. Bu sırayı böyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle artırıp önden artırıyoruz. Şöyle normal böyle değil de önden elimize de tutuyoruz ki çıkmasın. Çift alıyorum böyle. Doladım. İkisini çift ördüm. Doladım. Çift ördüm. Doladım. Çift ördüm, doladım. Çift ördüm. Doladım. Çift ördüm. Şimdi bir sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Çift ördük. Şimdi bir tane de şuradan bunu tek örmemiz gerekiyor.
Şu kenarından şöyle tek olarak bunu almıyoruz arkadaşlar. Şu aradakinden. İkisini birlikte alıyorum ki kenar düzgün olsun. on üç. Şey on üç diyorum. on dokuz oldu. on dokuz ilmek üzerine yapacağız. Şimdi çift çift kesiyoruz. Kesmede bir sıkıntı yok. Normal kesiyoruz çift çift. Bazen şu artırdığımız öne geçebiliyor. Ona dikkat edin elinizde. Düzeltin, öyle örün. Önce öndeki örülecek. Bakın burada üste gelmiş mesela. Bunu arkaya alıyorum. Evet, şimdi bir püf noktası da bu arkadaşlar. <coughs> Burada ilk başta çift örmüştük. Şimdi burada şuradan tek örüyoruz. Şimdi iki tanesine, şu arada bir tane var, bunu unutmayın arkadaşlar. Çift çift oluyor şunlar. Şurada bir tane var, bunu unutmayın. İşte bura püf nokta arkadaşlar. Şu ikisini birlikte aldım, ördüm. İpimiz şimdi ne oldu? Şurada ilmeklerimiz bir, iki, üç tane oldu. Şimdi tekrar artırmaya başlıyoruz. Çift artırdım, tutuyorum. Şimdi çift örüyoruz tekrar. Doluyorum. Çift örüyorum. Umarım görünüyordur. Doluyorum. Çift örüyorum. Doluyorum. Çift örüyorum. Doladım. Çift ördüm, doladım. Çift ördüm, doladım. Yani artırmış oluyoruz. Çift ördüm. Çift ördükten sonra dolamayı unutmuyoruz. Ve şurada bir tane, şurada bir tane tek öreceğiz.
Şurada. Evet, şöyle doladım. Şurada kenarından alıp tek örüyorum. Sayalım. Bir yanlışımız var mı? iki, dört, altı, sekiz, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz. Evet, on dokuz ilmeğimiz olacak. Kesimlerimiz çift çift. Bunlar bir sıkıntı yok. Arkadaşlar söz uçar yazı kalır. Bir örnek yapmak istediğiniz zaman ya da bilmediğiniz bir modeli başlayacağınız zaman yazın. Yazarsanız unutmazsınız. Unutursanız yine açar bakarsınız. Şimdi yeniden başlıyoruz. İpimizi şöyle biraz uzun tutuyoruz. Şu baştakini hiçbir zaman örmüyoruz. Çünkü bunun ilmeği bu zaten. Şimdi çift alıyorum arkadaşlar. Çift aldım. Ördüm. Her zaman ikili aldıktan sonra artışı yapıyoruz. <coughs> İki tane alıp örüyoruz. Şimdi bunu doluyoruz. Şu ikili aldıktan sonra artıracak mıydım burada acaba? Şu iki tane oldu. Sanki burada artıracaktık. Bir deneyelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi şurada çift alıyorum ya. Doladım. Bakın şu arada boşluk var. Bir tane buradan, bir tane buradan alıyorum ki işkembe modeli çıksın. Öyle oluyormuş. Ben de sizin gibi acemice şimdi yapıyorum. Bakın bir buradan, bir buradan alıyorum ki şöyle çapraz olsun, işkembe modeli olsun. Şu başta artırmadan emin olamadım. Sona gelince sayıp bakacağım arkadaşlar. Her zaman bildiğimiz örnekleri yapmayalım. Bende yalan yok. Bunu hiç yapmadım. Şimdi sona geldik.
Bu sonda baştan çift aldığımız için iki tane olduğu için sonda tek olacak. Sonda tek olursa sonda iki tane var. Dola. Şunu doladıktan sonra tek örüyormuşuz. Şimdi sayalım. Bakalım doğru mu yaptık, yanlış mı? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on altı. Şurada çifti mi yapmadık? Dola. Şu çifti ör. Dola. Ha yok, bunu dolamıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, evet on dokuz olacak. Dolamıyoruz. Kenara alıyorum. Bir tane kenar ilmeğim. Başta insan zorlanıyor da ördükçe el alışır tabii ki, her zaman yaptığımız gibi. <coughs> Çift çift örüp başa geliyoruz. Saat de bayağı geç oldu. Bugünlük son olsun. Şu üstte giden iplikleri düzeltiyoruz, ilmekleri. Bakın modelimiz çıkmaya başladı. Şimdi tek alacağız arkadaşlar. İpi uzatıyorum. Bir tane tek alıp şu baştakini dediğim gibi örmüyormuşuz. O ilmek bu oluyormuş. Bir tane tek aldım, ördüm. Şimdi çift alıp şu aradakini hiçbir zaman unutmayın. Saklanıyor orada. Hakikaten saklanıyor, görünmüyor bakın. Şununla şunu alıp örüyorum, oldu üç. Şimdi üç tane ördükten sonra burada üç olacak. Artırıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane buradan, bir tane buradan. Bu da son sıramız olsun arkadaşlar. Bugün bayağı video çektim, ben de yoruldum. Saat de ikiyi geçti. Yeter bugünlük. Şimdi çift çift alıp başa gidiyoruz. Ortalar zaten aynı gidiyor. Her zaman şu aradaki boşluklara dikkat edin. Bir bu taraftan bir o taraftan alıyoruz. Bakın bir bu taraftan bir bu taraftan alıyorum. İpi kaçırdık şöyle. Bir bu taraftan bir bu taraftan.
Doluyorum, tutuyorum. Şimdi bunu bunu çift örmem gerekiyor. Baştan tek ördüğümüz için burada çift alacağız. Doladık. Elimizde tutuyoruz, kaçıyor yoksa. Doladık. Şimdi bir tane tek öreceğim. Kenarı. Şuradan şu iki, iki tane arkadan doluyorum. Şöyle iki tane düzgün çıksın diye. Hadi bir daha sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Nereye yedik? <laughs> Şurada bir çift daha yapacaktık. Evet, şurada var şu ikisi. Saymakta yarar var arkadaşlar. <laughs> Eliniz alışana kadar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Doladık. Evet, doladıktan sonra bir tane tek ördük. on dokuz oldu. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz. Dolamayı yapmamışım, doğru. Doladıktan sonra bir tane tek ördüm. Oldu on dokuz. Örneği yememişim. Artırmayı yapmamışım. Evet, şimdi çift çift kesip videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Ben de gerçekten yoruldum. Arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Bir sırada tek örüyoruz başlarken, bir sırada çift örüyoruz. Deftere yazarsanız, ben deftere yazıp bunu size gösterirken deftere baktım. Yalan yok bende. En azından yanlış yapmayayım dedim. Bakın arada hiç yamulma falan hiçbir şey yok. Gayet düzgün bir şekilde çıktı. Bu şekilde her şey olur arkadaşlar bu model. Evet.
Bakın şu tunus işi altı başka düz bir modelimiz. Üstü işkembe modeli. Bu da biraz önce gösterdiğim. Bak yine bundan da battaniye, çanta, her şey olur. Yani çapraz giden, yan yan giden. Bunu da aynı şekilde işkembeye yaptım. Evet arkadaşlar, yapmak isterseniz sizlere kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı sizler için emek veriyorum. Emeğimin karşılığı için bana destek olursanız yeni videolar çekmek istiyorum. Çekince de tabii ki paylaşacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.